Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz banka hesap hareketleri ne zaman silinir? Bu konuyla ilgili içerik üretmek istedik. Çünkü çok soru geldi hocam, silinir mi, ne zaman siliniyor gibi şeklinde çok soru gelmişti. Şimdi arkadaşlar uygulamalı olarak anlatacağım. Şimdi öncelikle bankamızın hesap hareketleri bölümüne geldik. Herhangi bir hesabımızın hesap hareketleri bölümüne geldik. Burada gördüğünüz gibi hesap hareketlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen yukarıda arkadaşlar bakın tarih aralığı diye bir bölme var. Bu tarih aralığı bölmesine gelip tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın tıkladık. Bugün, son yedi gün, son bir ay, son üç ay, son altı ay ve son bir yıl gibi seçenekler var. Onun dışında da tarih aralığı seç diye bir seçenek var. Yani ne kadar gerideki hesap hareketlerini görebiliriz ona bakacağız. En altta da geriye dönük olarak arkadaşlar bize yazmış ki yirmi dört ay boyunca sorgulama yapabilirsiniz. Yani iki yıllık sorgulama yapabilirsiniz. Gelip hemen buradan başlangıç tarihi yazan yere tıklıyoruz. Bakın burada tıkladık, hemen buradan artık geriye doğru gidebiliyoruz. Hemen yıl en üstte iki bin yirmi beş Ekim yazıyor. Onun üzerine öndeki yirmi beşe tıklıyoruz, iki bin yirmi beşe. Tıklıyorum. Bakın burada iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üç gibi seçenekler çıkıyor karşımıza. Burada iki bin yirmi üç en son olduğu için iki bin yirmi üç seçeneğine tıklıyoruz. Bakın iki bin yirmi üç seçeneğine tıkladıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hesabı zaten Ekim'in on dokuzundan bugünden sorguladığımız için, için iki bin yirmi üçün Ekim'in on dokuzundan en fazla o kadar geriye gidiyor. Yani iki yıllık, yani yirmi dört aylık bir geriye gitme süreci oluyor. Uygula dediğimizde bu süreç zarfındaki bütün hesap hareketlerini gösterebiliyor ama iki bin yirmi üçün onuncu ayından önceki günleri göremiyoruz. Yani iki yıl sonra hesap hareketleriniz, bugün yaptığınız hesap hareketlerinizi artık buradan göre, göremiyorsunuz. O şekilde siliniyor. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.